Sevgili dostlar, Yenice'de orman köylerini gezmeye devam ediyoruz. Ve burada Orman Köylüleri Kooperatifi Üst Birlik Başkanı'yla da beraberiz. Gerçekten dinlediğimiz ciddi sorunlar var. Aslında uzun yıllardır yaşanan bir sorun bu. Şimdi kendi dilinden biz bu sorunu dinlemek istiyoruz. Merhabalar efendim.
Merhabalar efendim.
Şimdi vekillere de anlattınız, sayın milletvekillerine de anlattınız. Orman köylülerinin barkod ağırlıklı kesimlerle ilgili sıkıntıları var. Nedir bu sıkıntı?
Efendim şimdi ben önce kendimi tanıtayım. Ben Cemal Soylu. Zonguldak Bartın Karabük Üst Birlik Başkanıyım. Birliğimiz 104 Orman Kooperatifinden oluşmakta. Yaklaşık 8.000 civarında çalışanımız var. Üyemiz daha yüksek, yani 25 binlerde. Yani 25 bin nüfuslu bir aileyiz.
Evet.
Genel nüfusu da göz önüne aldığım zaman çoluk çocuk vesaire. Şimdi ilk şeyde Zonguldak bölgemizde, Karabük bölgemizde barkod sistemi bu sene tamamen uygulanmaya koydular. Bizim arazimizin, orman içi arazimizin barkod sistemine elverişli olmadı. Yani bir malzemeyi yaydığımız zaman buraya barkodlamak, bunu arabaya yüklemek, orman içinden getirip tekrar arabaya işte sınıflandırıp yüklemek, kayıt altına almak saatler alıyor, zaman alıyor. Bir gün yetmiyor.
Evet.
Günde 20 tane, 30 tane kamyon depoya geleceği zaman belki de böyle 2 tane, 3 tane, 5 tane kamyonu getiremiyoruz. Burada ormanda çalışan nakliyatçı arkadaşlarımız ormana çıkarken kontağa bastığı zaman en az 5.000 10.000 yakıt parası, yevmiye giderleri, işçilik giderleri, bir dünya masraf yapıyor.
Evet.
Adam da şimdi oradan malını yükleyip gelip depoya teslim edemediği zaman cinnet geçiriyor, affedersiniz. Yani ben diyor bugün zarardayım bu işten. Yani yarın bir daha geleceğim ya da yarını bekleyeceğim, ormanda yatacağım.
Evet.
Ormanda yatmak için ne yapmak lazım? 2 günlük kumanya getirmesi lazım yanına falan. Şimdi bizim bölgemizde barkod sistemi uygun değil efendim. Yani niye uygun değil? Dediğim gibi araziye yaydığımız zaman şimdi bizim ormanda geniş arazimiz yok. Orman işletmesinden kendi traktörlerimize biz kendi katolumuza ücretini ödeyerek adam yol yapıyor. Buraya malı çekiyor. Ormandan malı çekiyor. Çektiği zaman bunu istif yapması lazım. İstif yaptığı zaman barkod vuracak yarın, tekrar bunu açması lazım. Sahaya sermesi lazım.
Evet.
Bir de barkodlu ürünler depoya gelirken bir tane üründe barkod düşse
Evet.
O malın şeyini, alımını yapamıyor işletme. Yani kayda geçemiyor.
Evet.
Niye? Senin ürünün eksik diye.
Evet.
Örneğin şimdi Yazıköy köyümüzün ormanlarında arkadaşlarımız çalışıyor. Sahada 1000-2000 metre malı var, barkodlanamıyor.
Evet.
Yani altyapı yeterli değil, personel yeterli değil. Orman Genel Müdürlüğü bu işten acilen bölgemizde, Karadeniz bölgesinde vazgeçsin istiyorum efendim.
Evet.
Yani ya da yani altyapıyı yapacaksın.
Evet.
Ondan sonra bu işe girişeceksin. Yani personelin de yok.
Evet.
Biz şimdi kış 2026 işine gireceğiz sevgili efendim. 2026 işine girdiğimiz zaman komple yani bir işte Yenice'de 15-20 tane sayı olarak 13 tane şeflik var.
Evet.
Kızılkaya'sından, Çiftderesi'nden bilmem nerede.
Evet.
Bunların hepsi bir araya sıkıştığı zaman geçen sene Devrek'te oldu. Dövüş kavgaları oldu personelle orman çalışanlar arasında.
Evet.
Bu sıkıntıları burada da yaşayacağız. Yaşanacağı kesin.
Evet.
Onun için barkodun yanında yine fiyat konularımız da var.
Evet.
Sait Bey. Bizim şöyle anlatayım. Geçen sene mesela örneğin şurayı %60 meyilli bir arazi olarak kabul eden. Buradan benim işte sürütme mesafem de aynı. Buradan geçen sene 1300'e, 1400'e veya 1600'e yaptığım işi bu seneki yeni işlemlerde 600-700 lira fiyat çıkıyor. 800 lira fiyat çıkıyor.
Evet.
Şimdi söylediğimiz zaman teşkilatlar, ben bakana da ulaştık. Tarım Bakanımıza da ziyaret ettik.
Evet.
Cem Vekilimiz, Ali Keskin Vekilimizle falan. Bugüne kadar mesafe kat edemedik ama umuyorum yine yardımcı olacaklar bizlere. İstişare içindeyiz.
Evet.
Tekrar gideceğiz. Şimdi geçen seneki fiyatın benim cebime 1500 lira para giriyorsa bir üretici olarak, bu sene 800 lira giriyorsa bana bunu hiçbir genel müdür değil, genel müdürün bakanı da izah edemez.
Evet.
Orman köylüsü mağdur oluyor.
Evet.
Orman köylüsünü burada mağdur etmemek için çalışanın arın terini vermek lazım.
Evet.
Satışlar da güzel oluyor efendim. Yani bu sene hiç satış pazarlığı kalmıyor.
Evet.
300 lira mal kayın diyelim. Bu sene ortalama, senenin ortalaması 7-8 binden gidiyor, 6 binden gidiyor.
Evet.
Bana 1000 lira, yani bana derken benim üretici arkadaşıma 1200 lira üretimi çok görüyorsun.
Evet.
Bunun için orman köylümüzün yüzünü güldürmemiz lazım.
Evet.
Biz Kastamonu'da Çalıştay oldu. Orman Genel Müdürlüğü hazırlamış. Oraya da gittik. Çalıştay'da orman köylüsünü nasıl ormanda tutabiliriz?
Evet.
Ormanda tutabilmemiz için ne yapmamız lazım efendim? Bu insanlar orman teşvik, ormanları biz özel sektöre kestiriyoruz.
Evet.
Yani ben
Bundan da vazgeçilmesi lazım değil mi?
evet, Evet, dikili satıştan vazgeçilmesi lazım. Ya da üretim gücü az olan yerlerde mesela ben diyelim ki işte kapasitemiz bizim 10.000 metreküp.
Evet.
10.000 metreküpü orman köylüsü üretmesi lazım.
Evet.
Ondan sonra geri kalan kısım var sonra da onu da alıcı firma üretmesi lazım.
Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz açıklamalar.
Diyoruz efendim. Ben teşekkür ederim Sait Bey. Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.